Mersin'de spor turizmine yeni katkı, Kilikya Yolu. Kilikya Yolu projesiyle Mersin'in tarihi güzelliklerinin yer aldığı bir güzergah oluşturuyoruz. Projeyle spor ve turizmi harmanlayacak, Mersin'de spor turizmini canlandıracağız.
Bu güzergahın rota tespit aşamalarındayız. Bu güzel tarihi zenginliğimizi ön plana çıkarmak istiyoruz. Bunun ilk ayağındayız.
Çiftçiler Caddesi de konforlu yollara kavuşuyor. Toroslar Yalınayak Mahallesi Çiftçiler Caddesi'nde beş bin ton sıcak asfalt, üç bin metre yağmur suyu hattı ve engelli dostu on üç bin metrekare kaldırım çalışması gerçekleştirdik. Kadın üretici standları bu kez Erdemli'de. Kadın emeğini ekonomik değere dönüştüren üretici kadın kooperatiflerine verdiğimiz desteğin en önemli alanlarından biri olan kadın üretici standlarının son adresi Erdemli oldu.
Kadınlarımızı kutluyorum. Onları seviyoruz, onları sayıyoruz, onların yanındayız. Üretsinler, çalışsınlar, belediyenin yanlarında olduğunu bilsinler. Tüm arkadaşlarımız hep beraber el birliğiyle kadınlarımıza destek olmaya devam edeceğiz. Onlar da Mersin'e değer katmaya devam edecekler. Buna canı gönülden inanıyorum.
Kreşlerimizdeki minikler karne heyecanı yaşadı. Adile Teyze ve Münir Özkul kreşlerimizde oyun ve eğlence dolu bir partiyle miniklerimize karnelerini verdik. Pandemi kurallarına uyarak gerçekleştirdiğimiz etkinlikte minikler aileleriyle karne heyecanını paylaştı. Yerel müzisyenlerin destekçisiyiz. Pandemi sürecinden ekonomik olarak olumsuz etkilenen kesimlerin başında gelen müzisyenlere desteğimiz gıda paketi dağıtımıyla devam ediyor.
on on beş yıldır Mersin'deyim. Ee, ilk defa bir belediye bu şekilde e, müzisyenlere, daha doğrusu sanatçılara yardımcı oldu. En doğrusu olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü direktmen e, mağduriyet e, odaklı çalışıyor belediye.